Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız programda şimdi de Şanlıurfa'ya gidiyoruz. Karşınızda Anahtar Parti'den Şanlıurfa İl Başkanı Sayın Metin Baydar var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Naime Hanım, merhabalar.
Nasılsınız Sayın Başkan? Bir değişiklik var mı son yayından bu yana?
Teşekkür ederiz. İyiyiz, biraz yoğunlaştık, daha çok yoğunlaştık. O zamanlar daha yeniydik.
Evet, evet. Nasıl gidiyor her şey? Ee, işler yolunda mı? Ee,
İşler çok şükür yoğunlukta, halkımızın teveccühüyle karşılaşıyoruz. Hoşumuza gidiyor. Dokunduğumuz herkes zaten sağ olsun. Yavuz Başkan'a teveccühleri, Anahtar Parti'ye teveccühleri var. Bu da bizi mutlu ediyor. Sağ olasın.
Ne güzel, ne güzel. Sayın Başkan nasıl çalışıyorsunuz? Mesela siz iş programınızı falan ilçe baş, e, il başkanı olarak nasıl e, organize ediyorsunuz? Toplantılarınız, e, halk buluşmalarınız, bu işleri nasıl e, böyle bir takvimlendirdiniz? Biraz ayrıntı verebilir misiniz?
Tabii ki biz bunu divan kurulu arkadaşlarımızla, yani il yürütme kurulu arkadaşlarımızla beraber haftalık, aylık olarak planlıyoruz. Tabii genel merkezimizin de doğrultusunda onların da katıldığımız programlarımız oluyor beraber. Ee, onları da takip ederek yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber hem halkımızı ziyaret ediyoruz hem de e, Urfa'daki yereldeki güncel haberleri takip ederek e, geziyoruz. Halkımızın yanındayız yani.
Hı. Partiye ilgiyi biraz anlatır mısınız? Yani Anahtar Parti e, çok taze olmasına rağmen e, özellikle anketlerde çok dikkatimi çekiyor. Ka- Kayda değer bir ivmesi var.
Evet.
Bu da belli ki teşkilatın iyi e, çalışmasıyla şekilleniyor.
Evet.
Yani bu kolay iş bir, bir iş değil. Biraz anlatır mısınız?
Evet.
Yani size karşılaştıklarında neler soruyorlar?
Tabii ki.
Partiyi nasıl anlamaya çalışıyorlar?
Hı hı. Tabii ki anlatırım. Partimiz biliyorsunuz yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört yılında kuruldu. Yani on bir aylık bir partiyiz. Bu on bir aylık olmamıza rağmen biz şu anda biliyorsunuz, siz de takip etmişsinizdir. Anketlerde yüzde dört oranında bir oranla karşılaşıyoruz.
Evet.
Tabii bu şu an e, ne kadar e, yüksek olduğumuzu, yeni bir parti olmamıza rağmen yüzde dörtün çok iyi bir oran olduğunu söylüyorlar ama biz e, sahada bunun iki katı, üç katı olduğumuza inanıyorum. Partimize gelip çayımızı içenler haricinde dışarıda karşılaştığımız, görüştüğümüz vatandaşlarımız e, teveccühleri çok. E, ben inanıyorum, bunun üç katı olduğumuza inanıyorum. E, partimizi e, Yavuz Ağıralioğlu'nu e, tanıyanlara Anahtar Parti ile beraber olduğunu, Anahtar Parti'nin de Yavuz Ağıralioğlu olduğunu tanıtmak için canla başla arkadaşlarımızla beraber gençlik kolları, kadın kolları ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Sahadayız. Her gün sahada olduğum, oluyoruz yani genelde şanlıurfa'da.
Anlıyorum. Başkan Bey, şimdi Türkiye'nin tabii çok sorunları var. Yani başta ekonomik koşullar olmak üzere ciddi sıkıntıları var. Ama e, bir taraftan da ben bazen çok şaşırıyorum. Şöyle, yani çok köklü partiler var Türkiye'de.
Hı hı.
E, milliyetçi akıma baktığınız zaman M H P gibi bir adres var. E, ama belli ki insanlar tatmin olmuyorlar. E, ve de veya izlenen stratejiyi, e, siyasi stratejiyi beğenmiyorlar. İşte hani o e, anlayışa yakın, e, işte İyi Parti gibi, Zafer Partisi gibi, Anahtar Parti gibi e, siyasi partilerin çok yeri olmalarına rağmen bir teveccühle karşı karşıya kaldıklarını görüyorum. Bu özellikle bu terörsüz Türkiye e, mevzusu var ya, hani mecliste de komisyon vesaire.
Evet, tabii.
Ha, bunun bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz? Anahtar Parti'ye bu kadar yoğun ilginin, sevginin, bu anket sonuçları yani çok kayda değer, yüzde dört bile deseniz, hani siz daha fazlasının olduğunu düşünüyorsunuz sahada ama kağıt üzerindeki yüzde dördü bile dikkate aldığınızda çok kayda değer bir e, sonuç bu. E, biraz bunun etkisi olduğunu düşünüyor musunuz? Ne dersiniz?
E, tabii ki dile getiriyoruz. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında e, ilk, e, ilk en yakın seçim, onu söyleyelim. Burada kimler kimlerle beraber denilip sonra da iki bin yirmi beş yılında ne olduysa, sihirli bir değnek mi geldi, ne olduysa bunu yani bu kadar çabuk bir e, siyasette dönüşün olduğu bir yerde e, tabii ki halk bunu artık uyandığı görüyor. Ne kadar e, partimiz e, sosyal medya, sosyal medya gücünden başka bir gücü olmamasına rağmen Yavuz Başkanımızın, Yavuz Ağıralioğlu Başkanımızın gerçekleri anlatarak halka, halkın gönlünde fethetmesi, halkın gönlüne yerleşmesi kolay olmuyor. Gerçekleri anlatıp teröristlerle, teröristlerle bir iş olamayacağını, terörist olan bir insanla barış olamayacağını anlatıyor. Tabii biz terörsüz Türkiye'yi istemiyor değiliz. Bunu e, tabii ki e, savaştan, kandan beslenmiyoruz. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Yavuz Başkan asla ayrımcılık da yapmıyor. Dil, din, ırk ayrımı e, yapmadan e, herkesi kabul ediyoruz. Biz milliyetçilikten çok milli bir partiyiz. Yani herkesi kabul eden bir parti olduğumuz için bu terörsüz e, Türkiye'yi e, kabul ediyoruz ama e, bir e, katillerle, e, tecavüzcülerle barış olamayacağını, zaten kendilerinin mecliste temsilcileri var. E, o, onlarla barış yapılabilirdi. Yani e, A K P'nin, e, Cumhurbaşkanı'nın ve Devlet Bahçeli'nin e, bu Öcalan'ı adres göstermesi e, biliyorsunuz hem Yavuz Başkan tarafından hem genel merkezimiz tarafından hem de ben e, bence de yani bir il başkanı olarak uygun görmüyorum.
Ya aslında zaten herhalde temel problem bu benim anladığım kadarıyla. Yani bu ülkede yaşayan hiç kimse kan dökülsün istemez, değil mi?
Evet. Tabii ki.
Bu ülkede yaşayan hiç kimse ülkemiz bölünsün, topraklarımız tartışmalı duruma gelsin, insanlarımız birbirini kırsın.
Tabii ki. Hı hı.
Asla kimsenin böyle bir arzusu, gailesi, talebi olamaz. Olamaz ama bu sorun e, olarak kabul edilirse bence aslında öyle bir sorun da yok da hani e, Kürtlerin talepleri açısından söylüyorum.
Hı hı.
E, yani bugün isteyip de elde edemedikleri ne var onları da anlamıyorum. Yani dün mesela Sırrı Sakık Türkiye Genel, e, Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında çok a, a, hakaretamiz ifadelerle bir konuşma yaptı. Yani nasıl a, a, gö- anlamakta güçlük çekiyorum. Siz bugüne kadar işte Kürtleri görmezden geldiniz. Ya sen milletvekilisin be kardeşim. O çatının altındasın. Yani değil mi? İnsan bunları düşünüyor. Ama bir sanırım Abdullah Öcalan meselesi bam teline dokunan ve yöntem olarak tasvip edilmeyen e, bir pürüz gibi görünüyor. Doğru mu sizce bu? Bu tespit, yoksa başka bir şey eklemek ister misiniz?
Naime Hanım şöyle ekleyeyim. Ben biliyor musunuz bilmiyorum. Ben bir Kürdüm. Ben e, Türkiye'de, Türkiye'nin çeşitli illerinde, özellikle Batı'da e, isteyip de yapamadığım bir şey olmadı.
Hı hı.
Ticaretle uğraşıyoruz, inşaat işiyle uğraşıyoruz. Hukukçuyum aynı zamanda. E, Ticaret Odası meclis üyesiyim. E, ben Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da, e, İç Anadolu bölgesinde, Kayseri'de, yani ben bir Kürt olarak bir gün bir sıkıntı görmedim. Bunu söyleyenler ben Kürt olduğuna inanmıyorum. Kürtlerin ayrımcı, ayrı tutulduğunu veya farklı bir şeyler yapıldığını ben görmedim. Kürtlerin isteyip de bu ülkede alamadığı neyi var? İsteyip de alamadıkları.
Başkan Bey.
Evet.
Ben bilerek de konuşmadım ama e, bana da anlatır mısınız? Yani o meselesi. Bu buradaki tartışma nedir?
Efendim?
Bu bu sorun neyin e, gailesi? Yani a- anlatabiliyor muyum? Yani o kadar güzel bir örnek verdiniz ki çünkü hani ben doğusuyla batısıyla gittiğim hiçbir yerde ticari olarak da insani olarak da isteyip de alamadığım hiçbir şeyle karşılaşmadım dediniz. Peki ne istiyorlar? Ben onu anlamıyorum.
Ne istiyorlar biliyor musunuz? Türkiye'nin büyümesini engellemek istiyorlar. Türkiye'nin dünyanın e, sayılı ülkelerin arasına girmesini engellemek isteyen rakiplerimiz. Bunların kim olduğunu biliyorsunuz zaten. Bizim Gazze'de e, kardeşlerimizi e, şehit eden, e, Filistin, şey, Filistin kardeşlerimizi şehit eden Yahudiler, İsrailler, Almanya, e, Fransa, e, Rusya, Amerika bizim büyümememiz için elinden geleni yapıyor ve bu arkadaşları maşa olarak kullanıyor. Yoksa Kürtlerin bunlarla bir alakası yok.
Hı hı.
Kürtler kesinlikle P K K ile örtüşemez. Kesinlikle bizim bizle onları bir tutmak yanlış olur. Zaten Yavuz Başkanımız da her seferinde belirtiyor. Ben elli üç yaşındayım, bana şahsıma da söyledi. Ben elli üç yaşındayım, ben de Kürdüm dedi. Ben ne kadar Türkmenimse bu saatten sonra ben de Kürdüm dedi. Böyle söyleyen bir e, liderimiz var.
Hı hı.
Düşünün. Benim ailem, benim burada aşiretimde otuz üç tane şehidim var benim.
Hı hı.
P K K ile çatışırken bin dokuz yüz yetmiş sekizde bu yana çatışmalarımızda e, otuz üç tane akrabam şehit oldu. Amcamız kızları, amcamız çocukları yetim kaldı. E, kocasız kaldılar. Bunlar ne istiyorlar? Ne isteyebilirler? Ne istediler de bilmiyorum. Şu an başkan, grup başkan vekili Kürt değil mi?
Hı hı.
Cumhurbaşkanının yardımcısı Kürt değil mi? Maliye Bakanı Kürt değil mi? Daha ne olabilir yani?
Hı hı. Yani barışla ilgili biliyorsunuz. Şimdi çok büyük bir ekonomik krizin içindeyiz ya biz. Yani gerçekten doğusuyla batısıyla, hani Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, ben hiç bu ayrımları seven biri değilim ama herkes bir büyük sefaletin içinde. Fukaralık diz boyu.
Evet.
Yani belli bir zümre çok olağanüstü şartlarda yaşıyor ama ülkenin çok büyük bir kısmı açlık sınırının altında yaşıyor.
Evet.
Yani geçtik hani yoksulluk sınırını falan ama açlık sınırının altında yaşanıyor. Emekliler, öğrenciler, ev kadınları, esnaflar, ticaretle uğraşanlar, her tarafta kan ağlıyor insanlar.
Maalesef.
Bizim bu kadar büyük problemlerimiz çözüm beklerken biz ısrarla gelip gelip bu meselenin etrafında dolaşarak nereye varmaya çalışıyoruz? İktidar bunu niye yapıyor? Buna niye zemin hazırlıyor o zaman Sayın Başkan?
Naime Hanım, biliyorsunuz ekonomik krizimiz var. Bunları görmezden gelip şu anda yok açılım yapıyoruz, yok terörsüz Türkiye deyip şu anda ben e, iki tane gencimizin yanından geldim. Biri mimar, biri inşaat mühendisi. Çocukların biri evli, evlen, geçen sene evlendi. Yani evlendiğine altınlarını falan almış. Biliyorsunuz altın fiyatları aldı başını gidiyor. altı bin herhalde doksan iki idi en son gram. Şimdi o çocuklar evlenemiyor.
Ne olmuş? Evet, evet.
Ekonomik kriz had safhada. Zaten Urfa'nın büyük krizleri var. Pamuk, pamukta otuz bir lira bir fiyat belirlenmiş. Bunun girdisini hesapladığınızda e, çiftçi ölmüş durumda. Ekonomik krizin e, yani böyle had safhasındayız. Halkımız isyan seviyesinde. Gençlerimiz evlenemiyor. Tamam, terörsüz Türkiye tabii ki olsun, biz istemiyor değiliz, istiyoruz. Ama bir taraftan da bu ekonomik krizin sebebi kim? Biz bunu düzelteceğiz deyip deyip yirmi üç yıldır yönetiliyoruz.
Ne zaman düzeltilecek? iki bin yirmi yediye iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi sekizden iki bin elli. Ya daha bu millet size kaç kere teheccüd göstersin? Kaç kere size oy versin? Sizi nerelere getirsin? Daha ne istiyorsunuz? Ne kadar gücünüz var? Bütün yetkiler sizde. Cumhurbaşkanı'nda olmayan bir yetki yok. En son aldığı yetki kendisine yetki verebilme yetkisi.
Evet evet ya.
Bili-, biliyorsunuz anayasa bir yetkisini iptal etti ama fark etmiyor. Tekrar bir tane daha yapar.
Evet.
Yani şu anda Urfa'da büyük sorunlarımız var. Gençlerimiz evlenemiyor. Biz yetmiş bir bin yılda çocuk doğuran bir şehiriz. Şu an e-, eğitimde en son sıralardayız. yedi yüz altı bin öğrencimiz var. yedi yüz altı bin öğrenci elli tane şehrimizin,
Hı hı.
duyuyor musunuz beni? Bir telefon var.
Duyuyorum, duyuyorum başkanım.
Ha.
Oynamayın, aman dokunmayın, görüntü gitmesin.
Evet.
Hı hı.
Evet. elli, elli tane şe-, şehrimizden daha büyük öğrenci nüfusumuz var. Dokuz, dokuz bin beş yüz tane öğretmen eksiğimiz var. Yani bunları sorgulayacağına bizde şu anda sekiz tane, e, A-, A K P'li milletvekili var. E, bunlar hiçbir şekilde bu şeyimize, e, bu eksiklerimize dokunmuyor. Halkın içinde geziyorlar, tozuyorlar. Halkımız da buna, bu, bunların hepsini biliyor.
Çıkabiliyor ama vatandaşın önüne.
İnşallah.
Metin Bey, a, a, Metin Bey, milletvekilleri Ankara'dan gelip gerçekten o vatandaşın içine çıkabiliyorlar mı?
Efendim? Yani halk bazen gereken dersi veriyor, çıkıyorlar, söylüyorlar. Bir, çok halkın içine değil de düğüne gidiyorlar, taziye gidiyorlar. Düğünle taziyede de biliyorsunuz bizde, e, kavga dövüş olmaz. Ne olursa olsun düşmanınız da gelse soframıza geldiklerinde baş tacı ederiz.
Ettir. Tabii. Ama içler acısı işte, yani başka meselelerin gölgesi altında kalıyor.
Ya Naime, Naime Hanım şuna da dönebiliriz.
Şu söylediklerinize bakın.
Yani, e, Naime Hanım şuna da dönebiliriz. Aslında hükümet gerçekten, hükümet de diğer taraf da gerçekten barışı istemiyor. Hükümetin tek amacı bir daha Cumhurbaşkanlığına seçilebilmek. Burada samimi bir ortam olduğunu düşünmüyoruz biz.
Hmm. Bütün doneler var tabii, doğru söylüyorsunuz.
Tabii yani suyu bulandırıp balık tutmak.
Ee, güzel bir tanımlama oldu o. Peki, çok vaktimiz kalmadı.
Evet.
Önemli mesajlarınız olabilir başkanım. Ee, hem Şanlıurfa özelinde hem vatandaş nezdinde. Son bir dakikalık süremiz var. Sözü size bırakayım.
Ben bütün vatan, e, bir Kasım'da, e, Şanlıurfa'dan Ankara'ya gidiyoruz.
Ee, buyurunuz.
E, bir Kasım, e, bizim Anahtar Parti'nin birinci yıl dönümünü kutlayacağız. Bütün vatandaşlarımızı buraya bekliyoruz. Bizle iletişime geçebilirler. Bunları, e, bütün vatandaşlarımızı buradan alıp Ankara'ya geleceğiz inşallah. E, bir Kasım'da Ankara'dayız. Vatandaşlarımızı bekliyoruz diyoruz. E, tabii bizim e, şöyle de söyleyeyim, halkımızın teveccühünden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. E, tekrar inşallah bir daha gö- görüşmek dileğiyle.
Çok güzel. Memnuniyetle, çok güzel. Ne güzel haberler verdiniz. Yani Anahtar Parti'nin Şanlıurfa'da bu kadar teveccüh görüyor olması da çok keyif verici bir şey. Emekleriniz zayi olmuyor demek ki.
Çok şükür.
Gayretinizin bir karşılığı oluyor belli ki.
Evet.
bir Kasım'da törenlere de, yani kuruluş yıl dönümü törenleri nerede yapılacak?
Evet. Kuzey Ankara Külliyesi'nde on iki buçukta.
Tamam, not alalım. Onu da duyuralım lütfen.
Tabii.
Kuzey Ankara Külliyesi'nde saat on iki buçukta Anahtar Parti'nin kuruluş yıl dönümü kutlamaları var.
Son olarak son olarak evet.
Bütün Türkiye'de Anahtar Parti'ye gönül vermiş, e, herkesi oraya davet ettiğimizi söyleyelim. Son olarak dediniz.
Son olarak son olarak da e, Şanlıurfa'da çok e, başkanım bunu da e, lütfen iletir misiniz bütün programlarda? Ben onu da ileteyim size.
Söyleyin.
Te, yani TEDAŞ zulmü bitmiyor Urfa'da. E, eğitim yani TEDAŞ zulmü bitmediği için her gün elektrikler kesiliyor.
Ya.
Bizim kendi o bulunduğumuz il binamızın olduğu Emniyet Caddesi, yani merkezde olmasına rağmen bugün bile iki üç saat elektrik kesildi. Düşünün bu köylerde e, tarım işçiliği, tarımla yapılan, e, elektrikle tarım yapılan yerlerde sıkıntının nasıl çekildiğini, buraya gelen e, il başkanlarımızın, bakanlarımızın buna neden müdahale etmediğini hala anlamış değiliz. Ee, özellikle TEDAŞ'ın hala yatırım yapmayıp sadece insanlarımızı hırsız gibi göstermelerini, bırakmalarını sizin aracınızla söylüyorum. Çünkü e, halkımız öyle hırsızlık, hepsi hırsızlık yapan, e, yani hepsi, hepsi demeyeyim de yapan kimse yok. Zaten siz paranızı faturaların üzerinden alıyorsunuz.
Fazlasıyla ama yani evet, bu konuyu ben de biliyorum. Çok yakından da Twitter'dan takip ediyorum.
Fazlasıyla alıyorlar. TEDAŞ, TEDAŞ,
Tabii tabii fazlasıyla, e, yani hiç yatırım yapmadan TEDAŞ milletin ciğerini söküyor.
evet. Yani vatandaşlarımızın hepsinin e, hepsinin e, sanki e, elektrik kaçakçılığı yaptığını e, gösteriyorlar, söylüyorlar. Halbuki faturalardan bizden zaten iki kat alıyorsunuz. Kaçak elektrik diye benden faturamdan alıyorsun. Sen niye halkımı e, hırsız gibi gösteriyorsun veya e, elektrik kaçakçısı gibi gösteriyorsun? Belki yapan üç beş kişi olabilir.
Anlıyorum.
Zaten bir sepetin içinde üç beş tane elma mutlaka çürük çıkabilir. Yani bunu da e, inkar etmiyoruz ama bütün halkı e, TEDAŞ kaçakçılığı yapıyormuş gibi, yani kaçak elektrik kullanıyormuş gibi Türkiye lanse etmenin de bir alemi, bir şeyi kimseye bir şey kazandırmaz yani.
Çok ka-, büyük kanayan yaralardan biri.
Genel müdür.
Onu ben Twitter'da falan da çok takip ediyorum, X'te.
Evet.
E, biliyorum o problemde.
Evet.
E, peki çok teşekkür
Yani Naime Hanım, yalan, yalan haberler. TEDAŞ'ın kendi yatırım ya- yapmadığı için normalde sözleşmesinde yatırım yapması lazım.
Anlıyorum.
Büyük yatırımlar.
Bir mahallede elli, elli kavalık bir trafo koyuyor oraya. O elli kavalık trafo yanıyor. Gelip onu yüz kavayla değiştirmen lazım. Kaldırmıyor kardeşim bu. Tekrar elli kava koyuyorsun sen buraya. Olacak iş mi yani bu?
Evet, evet. Evet, evet. Onu, o şikayetleri çok duyuyorum.
Dönüp söylenildiğinde de yap. Bunu dönüp söylendiğinde de başkanım burada kaçak çok. Ya kaçak nerede kaçak çok? Kaçak çok olsun kardeşim. Sen burada yatırım yapsan böyle bir şey olur mu? elliyi getirsin, elliyi kaldırıp yüzü getirmen lazım.
Yani kaçağını maçağını bilmiyor musun kardeşim? Kaç tane kayıtlı ev var, kaç tane kayıtlı elektrik kullanıcısı var. Onun ne, ne kadar neyin ne kullanıldığını bilmiyor musunuz?
Yani
Yani işte yani bunlar bunlar. Çok kolay. Çok kolay insanlara kara çalmak o kadar kolay ki işte yani Başkan Bey ne diyeyim valla Türkiye'nin böyle geldiği nokta.
evet. Yani de, DEPSAŞ Genel Müdürü çiftçiler hakkında lüks araçlara biniyorlar. Ya senin paranla mı biniyor kardeşim? Bu nasıl bir söylem? Böyle bir şey söylenir mi? Bizim çiftçilerimiz onurlu o nasırlı elleriyle tarlaların başında o sıcakta altmış derece sıcakta pamuğu, mısırı, e, buğdayı bu halka, bu vatandaşa yetiştirmek için çalışıyor. Gerçi çiftçi de bitti. Mazottan, girdilerden dolayı artık çiftçimiz de kalmadı.
Tabii tabii. Türkiye'nin her tarafında öyle.
Bu, bu sene bu sene kaç kişiyle görüştümse geçen gün bir taziyedeydik. Yine bir vatandaşımız, kendimiz de çiftçiyiz aynı zamanda. üç bin dönümü ekmeyeceğim dedi başkanım.
Hı.
yüz yirmi bin dönüm sulu araziyi ekmiyorum dedi adam. Yani bu görüştüğüm hep ayrı ayrı kişiler.
Anladım. Çok kolaylıklar Sayın Başkanım. Zor işler bunları önümüzdeki yayında yine konuşalım detaylarıyla.
Çok teşekkür ediyorum Naime Hanım. Sağ olun.
Müteşekkirim.
Oldu.
Sürenin sonuna geldik. Beni bağışlayın.
Saygılar, hürmetler.
Çok selamlar herkese.
Bütün vatan...
Kolaylıklar diliyorum bütün arkadaşlara.
Sağ olun. Sağ olun. Bütün vatandaşlarımıza saygılar, hürmetler.
Çok selamlar.
Görüşürüz.
Sevgili izleyiciler, Anahtar Parti Şanlıurfa İl Başkanı Sayın Metin Baydar canlı yayında Trend Medya'da konuktu.
Sağ olun.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Ayrılmayın.